08 YA 612 plakalı aracını bulunduğu yerde lütfen kaldırır mısınız?
Sandalyeci geldi.
Tehlike Uğur Mobilya sponsorluğu yapıyor boğamızın. Mehmet İspirli, Salih Pehlivan. Küçük orta kategorisindeki arkadaşlar boğalarınızın bilgilerini mutlaka yazdırın.
Bilal, Apo. Apo.
Ercan Altun. Kura çekimi için lütfen.
Evet, çekirdek verelim beyler.
Hemen padoklarımızı boş görmek istemiyoruz. Mehmet İspirli 50 sırt numarasıyla, Salih Pehlivan 5 sırt numarasıyla. Ay maşallah!
Çekirdek verelim. Evet, çekirdek verelim beyler. Evet, çekirdek verelim.
Küçük orta kategorisinde kura çekimi gerçekleştiriyoruz. Lütfen arkadaşlar hakem kulesi önüne geliniz.
Evet, çekirdek isteyen. Çekirdek. Evet, çekirdek verelim beyler.
Sarı Boğa 19 sırt numarasıyla güreşiyor. İsimsizlerin boğası. Siyah Boğa'da İbrahim Hodluoğlu'nun boğası 84 sırt numarasıyla tehlike.
Ne? Ne? Bahar gibi değil mi? Yani de kafada bugün de patron değil yani.
Mehmet İspirli, Salih Pehlivan. Evet.